Hadi gelin çocuklar. Tamam anne. Şimdi gelin bakalım şöyle. Dur anne, ben şu hemşireleri şuraya atacağım.
<laughs> En tatlı şey de siyahmış.
Ama ikisini de çok seviyorum. Neyse anne, biz burada oynayalım. Tamam çocuklar. Şöyle sosları koyalım.
Ay anne, asansörün içine resmen maske ve havlu koymuşsun ya.
Çocuğum ne yapayım, ev dop dolu.
Anne ekmekleri şuraya koysana, ekmekler buzdolabında durmaz.
Tamam. Çok doğru söyledin kızım. Alayım. Tamam. Çocuklar bu kabı size aldım. Kalemlerinizi koyarsınız diye okulda başlıyor ya.
Reçel. Et, balık, ekmek, tavuk, kocaman bir et, soda.
Soda. Tamam, ben bu poşetleri şuraya çöpe mi atsam ya? Bence atmayayım.
Bir dahaki alışverişimde kullanırım.
Dur ben çocukların adı. Çocuklar bakın bunu aldım size. Şuraya koyayım, kalemlerinizi koyarsınız. Tamam anne, biz oyun oynuyoruz.
Ya da anahtarlıklarınızı falan.
Neyse çocuklar, ben üstümü değişeyim. Çocuklar ben burada oturuyorum, tamam mı?
Anne hani kahvaltı yapacaktın?
Kahvaltı mı? Tamam çocuklar. Unutmuşum çocuklar, benim kafa gitti valla.
Neyse. Bir tane bundan bunu çekelim. Evet, sosisli ekmek. Ben de bir tane soda içeceğim. Çocuklara da hmm, bir tane reçel ekmek yapalım. Ay ters oldu neyse. Altına ne koyayım ki neyse. Şöyle dursun.
Altına yine mi ekmek koysam, belki sandviç olur.
Neyse ben kara ekmekten başka kalmadı.
Çocuklara da süt dolduracağım. Evde bardak yok ya. Ne yapacağım? Neyse. Zaten iki dakikalık kahvaltı yapacağız. Bir şey olmaz. Bir tane gevrek.
Bir dakika.
Reçelli ekmeğimiz.
Yukarı katta biberon vardı, boş biberon. Onlara da olurum ben de. Onlar da üç yaşında, daha küçükler.
Neyse ben şöyle reçelli ekmeğin altına gevrek koyayım bari.
Birazcık değişik oldu ama.
Neyse.
Bugün galiba çocukların midesini çarşamba pazarı yapacağız.
Şunu da kapatalım ya. Sonra da aa, başka ne yapsam ya? Ne yapsam? Ne yapsam evde yine yemek kalmadı.
Neyse.
Bir şey olmaz ya, kullanayım tofuyu. Ekmekler
Ek, hmm,
e, e, e,
sosisli ekmek yap.
ev. Bu ne? Neyse üstüne bundan koyayım. Ay en sevdiğim eti ben yiyecektim. Neyse.
Neyse bunu ben yerim. Gerçi sabah sabah et olmadı ya. Bunu pişir. Bunu yemesem mi? Bunu akşama bırakalım bence.
Bence de şöyle streçleyelim. Hı. Çocuklar kahvaltı hazır. Üf ne güzel amı yapıyorduk ya. Kızım ne amı? Ben gidip üstümü değiştireceğim, sıcakladım. Bunu mu giysem? Yoksa bunu mu? Hmm. Bunu giyeyim. Hadi gelin çocuklar. Anne sen oturmayacak mı? Ya kızım ben. Dur. Bu sosisli ekmeği sana yaptım. Teşekkür ederim anne. Ya ben sosisli ekmek istiyorum. Anne doğru. Pardon.
Dora'ya vereyim mi anne?
Olur Bora.
Ben de bundan yiyeyim. Bunda daha çok yemek var. Ama o senin karnın doymaz diye tek tatlı olduğu için şöyle yapacağım. Bak sana hamburger yaptım.
Anne sabah sabah burger olur mu?
Ya gezide de yemiştim bir kere sabah ye.
Tamam anne ya.
Karnın doymaz tek tatlı. Üf, ne güzel tek tatlı yiyecektim ya.
Çocuklar bunu da ben yiyeyim mi?
Ye. Gerçi benim akşam, akşam sandviçim vardı ama olsun.
Neyse çocuklar hadi bakalım. Tamam anne. Ben şimdi kardeşinize bakmaya gidiyorum. Siz burada oturun usulca.
Geldim. Burası da çok güzel.
Birazcık dağılmış ama çok güzelmiş.
Aa dur.
Şu kıyafetimi mi giysem?
Bence de ya.
Uyurken giyerim ya, neyse. Ben şimdi gideyim bebek ol. Anneciğim. Yusuf. Yusuf. Ee, gel bezini değiştirelim annem. Şöyle. Tamam. Gel saçını. Saçın yok ama neyse.
Anne, anne benim saçım mı var?
Uy. Gel seni doyuralım.
Anne benim sa- Anne benim ağzım var. Hala robot mu içiriyor?
Brobon. Anniş ben emzik takmayacağım.
Ya bu konuşmaya başladı ya. Daha dün konuşmuyordu.
Neyse ben de gidip odamda telefon oynayayım.
Oynayamıyorum ya. Öf, yastık çekil. Neyse.
Neyse.
Bu arada saat kaç?
Bakayım. <gasps> Saat üç buçuk olmak üzere. Ben şöyle kahvemi içeyim, sabah kahvemi. Aa, burada da mutfak var. Ne oluyor? Neyse.
<laughs>
Ben şöyle gideyim. Lavinia! Ay Lavinia demişim. Neydi ne bunun adı? Benekli. Hadi uyan. Hav hav. Uyan. Neyse ben makyaj yapayım. Ay deli bu köpek ya. Lavinia! Ay pardon. Benekli! Arkadaşlar bunun adı Lavinia mı olsun yoksa Benekli mi?
Ben ekli ben.
Bence Lavinia olsun. Lavinia daha tatlı oldu bak.
Tamam.
Lavinia! Lavinia! Gel buraya gel. Otur burada adam ol. Akşam olunca
Aa, akşam olmuş. Neyse ben de. Bunu giyeyim bunu mu? Bence bu seferlik bunu giyeyim.
çocuklara da hemen akşam yemeği hazırlayayım.
Lavinia, buraları dağıtma tamam mı?
Neyse Lavinia, ben çocukları çağırıyorum. Çocuklar! Geldik anne. Çocuklar hadi gelin size. Akşam yemeği hazırlıyorum. Hmm, pizza.
Çocuklar, çocuklar şimdi siz hmm, odanızda oyun oynayın, bu kattaki odanızda. Ben de yemek hazırlayayım.
Tamam anne.
Kızım o sesi bana çıkarma ya.
Neyse.
Kızım biliyor musunuz bugün size Kore noodle'ı yapacağım.
Hmm.
Kore yemekleri.
Evet, bakın sushi de yaptım.
Anne ben sushi yemeyeceğim.
Oh, hayır o bildiğin sushi değil. Kimochi'ye benziyor bildiğin.
He tatlı mı?
Tatlı değil çocuğum.
Kimochi.
Bildiğin kimochi yani.
He tamam o zaman yerim.
Çocuklar yemek hazır hadi. Tamam anneş. Geldi o ya. Aa!
Aa, ne oluyor? Anne, bug oldu. Arkadaşlar <laughs> özür dileriz, bir bug oldu. Neden ben de bilmiyorum. Bakın böyle oldu. Böyle. Neyse arkadaşlar. Değil mi? Anne hayır.
Kızım ben yedim. Pardon benim şu e, alt
Neyse kızlar, neyse çocuklar, ben şöyle peyniri de karıştırayım bakın. Anne ben sadece sushi yiyeceğim.
o kim açıyor?
Anne ben makarnayı bitirmedim. Tamam ben yerim kızım.
Ay çok tuvaletim geldi. Bari ben tuvalete gideyim.
Şöyle. Şöyle. Girdim tuvalete. Tamam. Ağzımı sileyim ya, çok şey oldu. Şöyle yıkayalım. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada bitmişti. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün e, sizlerle beraber şey yaptık. Bu ailenin yirmi dört saat boyunca rutinini çektik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir diyorum ve, e, ve abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.